Herkese merhabalar arkadaşlarım. Bugün size koleksiyonluk oyuncaklarımı tanıtacağım. Video başlıyor. Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi size koleksiyonluk oyuncaklarımı tanıtacağım. Birincisiyle başlayalım. Ben bunu McDonald's'tan mı neydi? Bilmiyorum nereden aldığımı. Herhalde Burger King'den almıştım, evet. Burger King'den almıştım. Böyle bu oyuncak ipi kayboldu. Neyse ama bulunur. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Bu 44 kediler miydi ne? Öyle bir çizgi filmin bir kız kedi karakteri işte. Böyle tatlı. Bunun gözlüğü de vardı. Ama gözlüğünü kaybettim. Hatta kulaklarında gözlük için delikler var. Gözlüğü yok bende. Kayboldu. Ama mikrofonu var bende. Bu da çok tatlı. Hoş bir oyuncak. Ay. Bu çok tatlı. Ay. Yere düştü. Bayağı da sert yani. The Kuşçu. <laughs> Biraz biliyorum. Komik bir isim. Böyle. Hoş bir oyuncak. Yalnız kafasından dolayı hiç durmuyor. Bakın şöyle koysam durmuyor. Gördünüz mü? Böyle bu durmayan bir oyuncak. Ama çok tatlı. Çok seviyorum. Bu yine o kuşla beraber çıkan bir oyuncak. Bu parlak bir şey. Hatta şöyle gösterebilirim. Ayağında bir açık mavilik var. O açık maviydi komple bu. İşte suya tuttuk. Böyle oldu. Böyle hoş bir şey işte oldu. Sıradaki oyuncağımız çalışan bir oyuncak. Bakın şöyle arkasında şöyle bir düğmesi var. Buraya böyle böyle yapınca el sallıyor. Ben bunu öğretmene benzetiyordum. Bunu böyle bir şey. Maşa! Bu bir koleksiyonu oyuncak işte. Bakın şöyle şeker tutuyor. Çok tatlı. Bu çalışmıyor böyle. Çok tatlı. Bunun bende bir değişiği daha var. Bulursam ikinci bölümü de getiririm. Bu benim en sevdiğim aralarında. Bu çok güzel esmer tenli bir bebek. Hatta şöyle <laughs> böyle oturabiliyor. Kolları eklemli değil. Ayakları da dönüyor. Şöyle şöyle. Ayakları da dönüyor böyle. Böyle çok tatlı, hoş bir oyuncak. Şirinler. Kim bilmez ki. Çok güzel bir çizgi film ve oradan Sakar. İşte çok tatlı.
Burada da bir gözlüklü. Evet, adı gözlüklü. Çok tatlı. Yine bir bilgi sorusu biliyor herhalde. Acaba kampta neler yapılmalı? Bilmiyorum, uyuklanmalı mı? <laughs> Neyse. Bu da Cartoon Network'teki bir çizgi filmin domuzcuğu. Çok tatlı. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.